Selam arkadaşlar, yepyeni bir expilaton Valorant videosuna da hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte Valorant'a yeni gelecek olan set Arcade'in tanıtım videosu yayınlandı, özellikleri yayınlandı, fiyatı yayınlandı. Şimdi videomuza geçelim, detayları öğrenelim. Sinematiğimiz VoloHQ diye bir yazıyla başlıyor. Brimstone ve Gekko odaya giriyor ve temizlik yapmasını söylüyor Brim kısaca. Gekko da bir kutu içerisinde bir arcade cihazı buluyor. Arcade cihazında oyun oynamak için açıyor bu kutuyu. Hani görüyor kutuyu açtıktan sonra arcade olduğunu ve televizyona bağlıyor, oyun oynamaya başlıyor. Ve sinematiğimiz de bu şekilde başlıyor. Oyunun ekranına giriyoruz ve direkt karşımıza setin bizi bıçağı karşılıyor. Bir yumruk. Dört farklı renk seçeneği var ama renk seçeneği denemez çünkü çok daha fazla şey veriyor bıçak için. Bıçağın şeklini değiştiriyor renkler. Şu anda izlediğimiz turuncu olan. Setin içerisinde bir yakın dövüş silahı, bir AWP, bir Ghost, Bulldog ve Phantom bulunacak. Setin bitirişi gerçekten muazzam olmuş. Her renkte, yani her değiştirdiğimiz renkte set bitirişleri değişiyor. Gerçekten muazzam bir setle karşı karşıyayız. Temayı sevmedim ama bütün efektlerine bayıldım. Yani gerçekten çok hoşuma gitti efektleri. Ama dediğim gibi temaya bayılmadım. Yani daha doğrusu temayı sevmedim. O yüzden alacağımı düşünmüyorum ama efektler konusunda Valorant'ın yapabileceklerini Ejder'den sonra gösteren bir set benim için. Yani gerçekten çok güzel olmuş efektleri. Özellikle şey mantığına çok sevindim. Renk seçenekleriyle bıçakların şeklinin değişmesine. Demek ki bunu yapabiliyormuşsunuz. Daha önceden söylüyorduk hani bu şekilde bir şey olmaz mı diye. Gerçekten de yapmışlar. Valorant gerçekten topluluğunu önemsiyor. Bunu burada tekrar göstermiş oldu. Bu arada setin fiyatını merak edenler varsa 8700 VP olacak. Onu da araya sıkıştırmış olayım. Sinematiğin sonuna gelecek olursak bu makineyle neredeyse tüm ajanlar oynamış. Ama herkes 1000'li 2000'li rakamlarda kalmışken Gekko çok uzağa gitmiş. Bayağı yüksek puanlar almış. 34.000 kadar. Ama sonra üstte bir anda birinci belirliyor ve Brimstone yani 3 noktalı bir sayı, hani görünmeyecek kadar iyi oynamış bu oyunu. Bu da hikayeye bir gönderme olacak mıdır bilmiyorum. Hani genelde setlerle gönderme yapmıyorlar ama Brimstone'un artık bizler gibi oyunu çok sevdiğini biliyoruz. Beni buraya kadar dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. 1450 VP çekilişimiz var. İki tane, ona katılmayı unutmayın. Tek şart abone olup bu videoyla alakalı bir yorum yazmak. Hoşçakalın. Bay bay.